İşte burada. Ha. Anne, hani işte. Ha. Hangisi? Ah, ah ya Rabbim. Şükürler olsun. Geliyor. Ah, kurban oldu. Veli nimetimiz geliyor. Cenk Bey de hala gelmedi. Neden saldırdın ona? Onu sevdiğini biliyorum. Seni görsün. Sana ufacık bir ilgi göstersin diye Nasıl çabaladığını defalarca gördüm. Bu kez susmak yok. Anlatacaksın. Peşini bırakmam. Bunu neden yaptın? Senin seni rahatsız ediyor. Taciz ediyor. Kim söyledi bunu sana? Kardeşin söyledi. Buradayım Cazdan. Ayol kızın karnı ağrıyordu. Kaptım doktora götürdüm. İki adım ötede kız. Ne yapalım Nurten? Ha? Çalışıyoruz diye ölecek miyiz yani? Geldik geldik indik minibüsten. Hadi hadi Nurten hadi. Ben senin bunları burnundan fitil fitil getirmesini bilirim. Bu daha fasulye kadar ya fasulye. Bu Antakya fasulyem benim. <laughs> Babaanne. Baksana hiçbir şey belli olmuyor da. Kız olur da böyle elinde sallamayacaksın. Duydun işte doktoru. Vademizin dolmasına bir hafta kaldı. Bir hafta sabredeceksin. Bir hafta. Bir hafta sadece. Bir hafta sonra... ...bu koca köşk... ...Ceren Karaçay'ın ayaklarının altında yıkılacak babaanne. Ama böyle bir haber bile vermeden Doktora gitmişler Aradım da açmadılar Kız iyiymiş değil mi bir şey yokmuş değil mi Nerede o Kim ne o. oluyor yine Ceren nerede Kız Allah aşkına bir daha yapsana Dur dur öyle değil babaanne Bak böyle uzaklara bakacaksın Gözlerini böyle ufağa dikeceksin Ceren Karaçay. Yıkılacak bu köşk. Ceren Karaçay'ın ayaklarının altına serilecek. Herkes, herkes Ceren Karaçay'ın köpeği olacak. Kemik atmayacağım be önlerine, kemik. Ah, niye geliyor bunlar deli deli? Dur babaanne, bitmedi. Buralarda artık bana... Sen artık çok oldun ama. Kızım yapma. Kız parçalarım seni. Ben senin torununu parçalayacağım. Artık yeter be! Sen kimi parçalıyorsun? Ben <laughs> kimi parçalıyorsun? Bana bak ikinizi parçalayacağım ben şimdi. Ne oluyor size yine? <laughs> ne oluyor? Kızına sor anne. Yine ne oluyor? Hep ne oluyor? Kızına ya sor. Sen ne anlatıyorsun? Ne söylüyorsun yine ya? <laughs> ne yaptığını biliyorum. Civan'ı üstüme sen püskürttün. Anladım, anladım. Ama dur Cemre dedim. Sus dedim. uyumaşına şuna dedim. Ama Nedim Bey, Nedim Bey senin haddini aşar terbiyesiz. Ne cesaret çocuğu yalan yanlış doldurup kuzeninin üstüne salıyorsun. Uyuma kızım sen ona, uyuma. Dur babaanne dur. Ben ona haddimi de, cesaretimi de, de göstereceğim. bana bak. Laf çarpıp durma, doğru düzgün cevap ver ablana. Sen mi çıkarttın kavgayı? Senin kızın yüzünden iki kuzen birbirine giriyor. Ve sen yine bana mı hesap soruyorsun anne? Bana bak, doğru konuş, delirtme beni. Ee, yeter be. El alemin bahçesinde mahalle kavgası yapacağız? Yine mi kovduracaksınız bize? Yürü kızım sen, hadi. Bir dakika, bir dakika, dur da ablasına hesap verecek o ben hesabı kestim, kapattım. Hepiniz göreceksiniz. Ben de hepinizi göreceğim. Beni itip kakan kim varsa dizlerime kapanacak benim. Annem de olsa, kim yanlış taraftaysa bin pişman olacak anladınız mı? Delirmiş. Kimse bu saatten sonra beni itip kakamayacak. Bugüne kadar beni kim itip kaktıysa, kim ezdiyse hepsi, hepsi benim ağzımın içine bakacak. Ben hepinizin üstüne rüzgar olup eseceğim. Ceren Karaçay rüzgarı eseceğim. Ceren Karaçay rüzgarı. kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.